Arkadaşlar merhaba, tekrardan ismim Bülent ALAÇAM. Bugünkü uygulamamda Windows Azure üzerinde bir sanal ağ oluşturmayı ve oluşturduğumuz bu sanal ağı subnetlere nasıl bölebileceğimizi göstermeye çalışacağım. Subnet oluştururken internet üzerinden bizim hizmetimize sunulmuş Subnet Calculator tarzında web sitelerinden faydalanacağım. Umarım herkes için faydalı bir video olur. İsterseniz çok fazla vakit kaybetmeden işlemlerimize başlayalım. Evet arkadaşlar, Windows Azure'u yönetebileceğimiz panelimizi açmış olduk. Bakın sol taraftan şu anda network seçili durumda. Create a Virtual Network kısmına tıklatarak işlemimizi başlatıyoruz. Açıklayıcı bir ad girebilirsiniz. Ben şu anda Virtual Network olarak girmek istiyorum. Evet, Affinity Group Name olarak ALAÇAM diyeceğim. Network'ümüz West Europe'da bulunsun. Tabii ki burada oluşturduğumuz makinalarla direkt olarak bağlantıya geçecek bir network. Evet, next dedim. Evet, şimdi address space ve önemli olan subnet kısmımıza geldik. Bu kısımları nasıl oluşturuyoruz? İsterseniz onu inceleyelim. Evet arkadaşlar, subnet hesaplamamda, network ağı hesaplamamda kullanmayı düşündüğüm iki adet web sitesinden size bahsetmek istiyorum. Bir tane subnetcalculator.com, diğeri de subnetmask.info. Şimdi normalde genelde sürekli olarak 192.168 0 tarzında, 00 tarzında network'te çok fazla karşılaştığımızı biliyoruz. Bunlar genelde en fazla verilen lokaldeki network adresleridir. Yalnız dünya çapında network class A'nın seçildiğini belirtmek istiyorum. Bundan sebebine gelirsek şu şekilde açıklayabiliriz aslında. Örneğin Network Class C'ye baktığımızda o network'te verilebilecek maksimum bilgisayar sayısı, yani host olarak 254 adet olduğunu görebiliyoruz. Ve bunu subnetlere bölmeye kalkarsak, yani alt A'ya bölmeye kalkarsak buradaki network class'ı en fazla 64 tane subnet'e bölebileceğimizi görüyoruz. Peki Class B'ye bakalım hemen. Bakın Class B'ye geçtiğimiz zaman host sayısı otomatik olarak 65.534'e, subnet sayısı da 16.384'e artmış oldu. Bu ne demek arkadaşlar? Şu anda ben 172.16.0 tarzında vermiş olduğum bir network adresindeki subnet mask 255 255 olmak zorunda. Böyle bir durumda ben maksimum subnet başına 65.534 adet IP adresi belirleyebilirim. Peki şimdi dünya çapında neden en çok ağ tercih ediliyor, ona bir bakalım. Lokaldeki networklerde.
Evet, A'ya tıkladık. Evet, gördüğünüz üzere maksimum tek subnet'te oluşturulabilecek bilgisayar IP sayısı otomatik olarak 16 milyonun üzerine çıkmış oldu arkadaşlar. Peki oluşturulabilecek maksimum subnetlere bakalım. Evet, şu anda hemen alt kısmına şöyle geçelim. Bakın arkadaşlar, ne oldu? Oluşturulabilecek maksimum subnette 4.194.304 gibi muhteşem bir rakama çıkmış durumda. Bu surette böyle bir durumda tabii ki doğal olarak Network Class A oldukça esnek olduğu için en fazla tercih edilen IP aralığıdır. Şimdi önemli olan buradaki IP aralıklarının Windows Azure üzerinde nasıl uygulayabiliriz ve subnetleri nasıl oluşturabiliriz, onlara bakalım isterseniz. Evet arkadaşlar, şimdi adres space olarak, yani adres aralığı olarak bir aralık girmek zorundayız buraya. Evet, 0 0 0 8, pardon, 8 yazdık. Evet, neden 8 yazdık? Hemen şuradan bakalım arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, eğer Class A tek subnet olmuş olsaydı arkadaşlar, tek subnet olmuş olsaydı subnet maskımız ne olacaktı? 255 0 0 0 olacaktı. Şimdi normalde biz Windows Azure üzerinde 255 0 0 0 tarzında bir şeye girme şansımız olmadığı için buraya /8 yazmak zorundayız. Bak. 10 0 0 0 8. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapalım. Ben şunu demek istiyorum. Diyelim ki bu IP aralıkları içerisinde ben 4 tane alt ağım olmasını istiyorum. Yani 4 tane alt ağım olmasını istiyorum ve bunun listesini karşıma getirmesini istiyorum buradaki web sitenin. Hemen şuraya calculate diyorum. Bakın ne oldu? Subnet maskımız 255 192 00'a döndü otomatik olarak. List networks diyelim. Evet, ne oldu? Bakın 4 tane network'ümüz oluşturdu. 10 0 0 0, 10 64 0 0, 10 128 0 0, 10 192 0 0 şeklinde. Hemen bunu Windows Azure'a girmeye başlayalım. Kopyala. Evet.
Pardon, buraya isim yazıyoruz tabii ki. Subnet 1 diyoruz. Peki subnet maskımız neydi arkadaşlar? Hemen tekrardan bakalım. Bakın ne? 10. Ekledik. Evet, subnet 2'mizi girelim. Neydi listemiz? 10. Tekrar bakalım listemize. Arkadaşlar dikkat ettiyseniz normalde alt ağ hesaplama oldukça zahmetli bir işti. Fakat bu web siteler sayesinde bunu oldukça çabuk ve kolaylıkla yapabiliyorum. Tekrar 10 dedik. Ekledik. Hemen tekrar buraya geliyorum. Ve 10 dedik. Evet arkadaşlar, 4 tane subnetimiz oluştu şu anda. Bunları oluşturduktan sonra işlemimize devam ediyorum. Evet, DNS server olarak ne giriyoruz arkadaşlar? Eğer bir Active Directory yapısı kuracaksak mutlaka buraya Active Directory sunucusunun IP adresini girmeliyiz ki ileride daha sonradan oluşturacağımız sanal makineler mevcutsa otomatik olarak Active Directory'nin IP adreslerini alsınlar. Ben şu anda sadece Google'ın DNS'ini girmek istiyorum ve devam etmek istiyorum. Evet arkadaşlar, sanal ağ oluşturma işlemine başlattık. Evet, şu anda sanal ağımız oluşmuş durumda. Şimdi yapmam gereken işlemler şunlar. Bu oluşturduğumuz sanal ağları nasıl kullanabiliriz? Daha doğrusu sanal ağın subnetleri nasıl kullanabiliriz? Onlara bir bakalım. Hemen Virtual Machines kısmına geliyoruz. Ve iki adet makine oluşturacağım. Bunlardan ikisi, bir tanesi subnet 2'yi alırken de subnet 4 olarak ayarlamayı düşünüyorum. Evet, Create a Virtual Machine diyoruz. From Gallery, Windows 2012. Evet, ismini yazalım. Password'umuzu belirleyelim.
Evet, medium olarak seçebiliriz. Next dedim. Evet, subnet ne demiştik buraya arkadaşlar? Bir tanesinin ikili subnet'ten IP almasını, diğerinden dörtlü subnet'ten IP almasını istiyorum ve oluşturuyorum. Evet, ilkinin oluşturması için gerekli işlemimizi başlattık. Şimdi diğerini oluşturmaya başlayalım. Diğer sanal makinemizi. Evet, yine Windows 2012 seçeceğim. Evet, DNS name'imizi girelim. Evet, ne demiştik? Subnet 4'ten IP almasını istiyorum. Ve bu makinenin de oluşması için gerekli start işlemlerini başlatmış oldum. Evet arkadaşlar, sanal makinalarımızın kurulumları tamamlandı. Şimdi sanal makinalarımızın aldığı IP'lere bakalım isterseniz. Bakın, Networks kısmına geldiğimizde Virtual Networks'te Windows 2012 için ne almışız? 10.64.04. Ne demiştik? Subnet 2'den vereceğiz demiştik. Virtual 2012 için ne almış makinamız otomatik olarak IP adresini almış. 10.192.04 IP adresini almış. Bunlar bizim elimizdeki IP adres aralıklarını bir kontrol edelim. Evet, 10.64.04 bu subnet aralığında, aynı şekilde 10.192.04'te buradaki subnet aralığında olan bir IP adresi. Normalde Windows Azure'da atanan otomatik IP'ler birden başlamaz, otomatik olarak 2-3 host atlayarak başlar. Bunu da belirteyim ki neden biri değil de 4'ü almış şeklinde bir soru işareti olmasın kafanızda. Evet arkadaşlar, alınan IP adreslerini gördük. Sanal ağda nasıl alt ağlara bölebileceğimizi gördük. Alt ağlara bölmemizin en büyük sebepleri tabii ki ağlarda oluşan broadcast trafiğini azaltmak. Şöyle bir şey düşünebilirsiniz. Benim ağım çok küçük ve genelde 192.168 IP aralığına çok alıştım. Bunların bu IP aralıklarında, yani C class'ta IP aralığında bir subnet oluşturmak istersem bunu nasıl yapacağım? Örnek olarak da gösterebilir misiniz diye bir soru işareti oluşursa kafanızda şöyle bir şey tekrar örnek olarak verelim. Evet, ben buradan Class C'yi seçiyorum. 192, 168, 10 IP ile başlayan bir IP aralığı belirliyorum. Farz edelim ki her subnette 64 adet makinem olacak. Bunu buradan subnet aralığı olarak, subnet network olarak 4 olarak da belirtebilirim. Host olarak 64 olarak da belirtebilirim. Değişen herhangi bir şey olmayacak. Bakın, calculate dedim buraya. Otomatikman ne oldu? Subnet maskımız 255, 255, 255, 192 oldu. 4 adet subnetimiz ve her subnette 64 tane makine oluşturabileceğimizi buradan görmüş olduk. List Networks kısmına baktığımızda da bakın 192, 168, 10, 0 ile ilk network'ümüz başlarken diğer networklerimiz 10, 64, 10, 128, 10, 192 şeklinde devam etmekte. Bunları grafiksel olarak görmek istiyorsak şu şekilde yapalım hemen, onu da gösterelim. Evet, şu anda grafiksel olarak da bunu buradan görebiliyorsunuz. İlk subnetimiz, ilk ağımız ne olmuş? 192, 168, 10, 0. Diğer subnetimiz 10, 64 ile başlamış. Üçüncü subnetimiz 10, 129 ile başlamış. Ve biz normalde router'a gelip show IP route dediğimiz zaman bize diyecek ki 3 tane ağın var ve 3 ağın, 3 network'ün bir tanesi 10.0 olmak üzere Ethernet 0'a, 10.64 olan Ethernet 1'e ve 10.128 olan alt ağında Ethernet 2'ye bağlı diyecektir arkadaşlar. Yani evet arkadaşlar, benim bu videoda anlatmak istediklerim bu kadar. Umarım faydalı bir video olmuştur. Herkese iyi çalışmalar dilemek istiyorum.